12 Nisan 1965 yılında ilk kez insan uzaya çıktı ve bu insanın ya da daha doğrusu bu adamın ismi Yuri Gagarin'di. Aranızda astronotların uzaya tabanca götürdüğünü bilen var mı? Tabi Emerson ve diğer bıçaklar yemek için kullanılıyor da ama tabancaya neden ihtiyaçları olabilir ki? Tabanca atışıyla bir çeşit kapının açması mantıklı olmadığını düşünüyorum. Öyle fikriniz bile olsa sizi astronotları almayacaklar. O zaman beni de almayacaklar. Ve uzaylılar da hakkında bir şey bilmiyoruz. O zaman kimi öldürecekler ki? Peki uzayda tabanca neden ihtiyaçları var ki? 1965 yılında Voskhod 2'de bulunan mürettebat acil iniş yapmak zorunda kaldılar. Ve onlar Rusya'nın Sibirya tarafında indiler. Kurtarma ekibi onlara fiziksel yollardan ulaşamıyorlardı. Yani yollar o kadar bozuktu ki onlar hiç ulaşamıyorlardı. Ve astronotlar orada kış ormanında birkaç gün hayatta kalmak zorunda kaldılar. Bu ormanda yaşayan ayılar ateşi görüp onları yemek istediler. Ancak astronotlarda Makarov adlı silah vardı. Ve onlar havaya ateş ederek onları korkutmaya çalıştılar. Astronotların hayatta kalması büyük bir mucize. Çünkü bu tabanca hiç onlara zarar veremiyorlardı. İşte bu durumlardan dolayı astronotlara tabanca veriyorlardı. Ve bu olaydan sonra Makarov tabancası değil TP-82 av tüfeği veriliyordu. Bu av tüfeği daha güvenilir ve daha kaliteliydi. Ayı takım yıldızı dışında uzayda ayı olmadığını biliyoruz. Diyelim ki astronotlar Call of Duty oyundaki karakterleri gibi silah kullanmak zorunda kaldılarsa ve hemen söyleyeyim. Bu çatışma en sıkıcı çatışma olurdu çünkü uzay boşluğu sesin olmasına izin vermiyor. Ancak tabancanın ateş edebilmesi için oksijene ihtiyaç yoktur. Vakumda zaten ateşleme deneyi yapıldı, izleyebilirsiniz.
3, 2, 1.
It did fire.
Uzay gemisinden atıldıysanız Newton yasasına göre uzayda ateş edip kendinizi yönlendirebilirsiniz. Yani teorik olarak tabancadan ateş ederek kendinizi gemiye yönlendirebilirsiniz ve intikamınızı alabilirsiniz. Dünya yörüngedeyseniz orada çok dikkatli ateş edin çünkü mermi gezegenin etrafında dönüp sizi arkadan vurabilir. Tabii ki sizin birazcık beklemeniz gerekecek ama bilim adamları bunun mümkün olduğunu söylüyorlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve her zamanki gibi beyninizi geliştirin.